Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Almaşık Hikayeler serisinden bir hikaye okumak istiyorum. Eğer dinlemek isterseniz sizi de bekliyorum. Hadi gelin başlayalım. Evet. Bugün okuyacağımız eserin adı Antikacı. Biliyorsunuz artık Almaşık Hikayelerde bir hikayeyi bir yerde bırakıyoruz. Sonunu farklı şekilde bitirmeye çalışıyoruz. Bakış açımızı değiştirebilmek adına. Yine bir hikaye okuyacağım. Yarıda bırakacağız. Arkasından bu hikaye 3-5 tane farklı son okuyacağız. Hikayemizin adı Antikacı. Hemen başlıyorum. Genç adam antika merakı sebebiyle Anadolu'nun en ücra köşelerini dolaşıyor ve gözüne kestirdiği malları yok pahasına satın alarak yolunu buluyordu. Kış kıyamet demeden sürdürdüğü seyahatleri sırasında başına gelmeyen kalmamış gibiydi. Fakat bu seferki hepsinden farklı görünüyordu. Yolları kapatan kar yüzünden arabayı terk etmiş ve yoğun tipi altında donmak üzereyken bir ihtiyar tarafından bulunup onun kulübesine davet edilmişti. Yaşlı adam antikacının yürümesine yardım ederken günlerdir hasta olduğumdan odun kesmek için ilk defa dışarıya çıktım. Meğer seni bulmak için iyileşmişim dedi. Diz boyuna varan karla boğuşup kulübeye geldiklerinde antikacının beyaz göre göre donuklaşan gözleri fal taşı gibi açıktı. Odanın orta yerinde kuzinenin etrafını 3-4 iskemle onun şimdiye kadar gördüğü en güzel antikalar olmalıydı. Yaşlı adam misafirini yatırmak için acele ediyordu. Ona birkaç lokma ikram edip sedirdeki yatağını hazırlarken "Bugün soba yakamadım evladım ama bu yorganlar seni ısıtacaktır" dedi. Ev sahibi yıllar önce vefat eden eşiyle paylaştığı odaya geçerken antikacı da tiftikten örülen battaniyelerin arasına gömüldü. Ancak bütün yorgunluğuna rağmen bir türlü uyuyamıyordu. Ertesi gün bitmeden önce ne yapıp edip iskemleleri almalı, bunun için iyi bir senaryo yazmalıydı. Mesela hayatını kurtarmasına karşılık ihtiyardan birkaç koltuk satın alabilir ve eskimiş olduğu bahanesiyle dışarı çıkardığı iskemleleri çaktırmadan minibüsün arkasına atıp kaçabilirdi. Genç adam kafasındaki fikirleri olgunlaştırmaya çalışarak uyumuştu. Evet, buradan sonrasına farklı sonlar yazdık. Bakalım birinci sonumuz nasıl? Sabah olmuştu. Genç adam ihtiyara bir şekilde iskemleleri almak istediğini söyledi. İhtiyara para teklif etti. Yaptığı bu iyiliğin karşılığını fazlasıyla gören ihtiyar, beklemediği bir anda beklemediği kadar çok paraya kavuşmuştu. Hem de gözden çıkardığı eski iskemleleri sayesinde.
İkinci sonumuz. Sabah olmuştu. Adam ihtiyarın iyiliği karşısında çalmak fikrinden vazgeçmişti. İyiliğe kötülükle karşılık vermek istemedi. İhtiyara iskemleleri ona satıp satmayacağını sordu. İhtiyar gülümseyerek <laughs> "Satmak ne kelime, senin olsun delikanlı" dedi. Genç adam parayla satın alınamayacağını düşündüğü iskemleleri bir anlık iyi niyetinin karşılığında bedavaya almış oldu. Üçüncü sonumuz. Genç adam iskemleleri çalıp minibüsün arkasına yüklemişti. Fakat çok gidemeden şehre 5-10 kilometre kala arabası kaza yapmıştı. Çevredekiler yaralı bir şekilde hastaneye kaldırdılar onu. Komada kalmıştı 3-5 gün. Kaza yaptığı yerin önündeki evin sahibi bulmuştu onu. 5 gün sonra onu kazadan sonra ilk gören kişi ziyarete geldi. Her gün geldim. Bir türlü uyanmadın. Genç adam meraklı gözlerle onu kurtaran adama baktı ve sordu. Neden geldin? Tanımıyorsun ki beni. Ben esnafım. Küçük bir dükkanım var. Masa, sandalye vesaire satıyorum. Dağ köyünde bir ihtiyar var. Her hafta bana eskitme iskembe yapar gönderir. Geçen haftaki kardan dolayı gönderememişti. Telefon açıp sorduğumda merak etme Allah büyük. Elbet bir getiren çıkar demişti. Demek sen olsun. Evet, dördüncü sonumuz. Sabah olup gözlerini açtığında genç adam kazdığı kuyuya kendisi düşmüştü. O 3-4 iskemleyi çalmak isterken yaşlı adam onun mışıl mışıl uyumasından cesaret alarak genç adamın arabasının anahtarlarını alıp çoktan oradan uzaklaşmıştı bile. Beşinci son. İhtiyar köşedeki kırık divanın üzerine uzandı. Genç adam da ev sahibinin kendisi için hazırladığı yatağa girdi. Genç adam henüz uyuyamamıştı. İhtiyarın kendisi için yaktığı sobanın ışığı tavana vururken sobanın çıtır çıtır sesi dışında tam bir kar sessizliği hakimdi. Yaşlı adam yarın yapacaklarını düşünüyordu. Acaba yolda bulup yardım ettiği bu tanrı misafiri için ne yapabilirdi? Genç adam ise ihtiyarın tüm iyi niyetinin aksine iskemleleri nasıl alırım diye plan yapıyordu. İkisi de birbirinden habersiz planlar yaparken uykuya yenik düşen bedenleri çoktan kendinden geçmişti bile. Gecenin karanlığı yerini gün ışığına bıraktığında aniden kapı vurulmaya başladı. Arka arkaya ve ısrarlıca sanki kırılacakmışçasına çalan kapıya kimse bakmadı. 10-15 dakikalık bir ısrarın ardından kapıya omuz atılarak içeri girildi. Gelen ihtiyarın oğluydu. Fırtına sonrası babasını merak etmişti. Fakat içeri girdiğinde aldığı keskin kömür kokusu hayra alamet değildi.
Sobalı odanın kapısının araladığında babasının ve misafir olan genç adamın cansız bedenleriyle karşılaştı. İkisi de dün gece sobadan sızan gazdan zehirlenmişlerdi. Aradan geçen bir hafta sonra ihtiyarın oğlu eve geldi. Her yerde babasının hatırası vardı. Hüzünlendi. Yanaklarından süzülen iki damla yaşı elinin tersiyle sildi. Gözü duvardaki takvim yaprağına takıldı. Gözlerini ovuşturdu. Ardından bir daha baktı. Takvim yaprağını kopardı. Arkasını çevirdi. Yaptığınız planlar boşadır. Hiç şüphesiz biz her şeyi kader ile yarattık. Kamer Suresi 49. ayet. Evet. Hikayenin orijinal sonuna geldik. Bakalım burada neler var. Uyumuşlardı. Bu arada yaşlı adamın sabah namazına kalktığını fark etmiş, hayal meyal olsa bile odun parçaladığını duymuştu. Gözlerini açtığında onun kuzinenin üstünde yemek pişirdiğini gördü ve etrafına bakınırken birden iskemleleri hatırladı. Antikalardan hiçbiri yoktu. Sakin görünmeye çalışarak iliğim kemiğim ısınmış, çorba da çok güzel koktu doğrusu. Ama akşamki iskemleleri göremiyorum. Yaşlı adam odanın köşesine yığdığı iskemle parçalarından birisini daha sobaya atarken "İskemle dediğin dünya malı be evladım" diye cevap verdi ve ekledi. Biz misafirimizi üşütür müyüz? Evet. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.